Pazartesi sabahı itibariyle Çin'den ülkemize ikinci partinin ilk 6,5 milyonluk dozu ulaştı. Zaten daha önceden de 3 milyon doz gelmişti. Şu an itibariyle toplamda 9,5 milyon doz ülkemize gelmiş oldu. Bunlardan an itibariyle 1 milyon 300 bini sağlık çalışanlarına, huzurevi, bakımevi, engelli rehabilitasyon merkezi gibi yerlerde kalanlar ve onlara hizmet sunan kişilere yapıldı. Ayrıca 90 yaş üstünden başlayarak 85 yaşın üstündeki büyüklerimizin aşılanmasına da başlandı. Şimdi bu yeni gelen dozla birlikte yine 65 yaş ve üstü bireylerin aşama aşama aşılanmasına devam edilecek. Bu noktada bugün itibariyle 80 yaş ve üstü bireylerin sağlık kuruluşlarında aşılanmasına başlandı. Akabinde 75 ile 79 yaş arasındaki bireyler geliyor. Sonrasında 70-74 yaş arası ve 65 ile 69 yaş arasındaki bireylerin aşılanmasıyla birlikte aşılamanın birinci aşaması tamamlanıyor. Yeni gelen partinin de incelemeleri Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu laboratuvarlarında yapılacak. Bu da yaklaşık olarak 14 günlük bir süre. Ülkemizde her gelecek teslimatta bu incelemelerin yapılması gerekiyor. Bu 14 günlük sürede de şu anda elimizde incelemeleri tamamlanmış 1 milyon 700 bin aşı insanlarımızla buluşturulmaya devam edecek. Bu noktada hep tedbirli gitmekte fayda var. Yani ilk dozu yaptığınız kişinin ikinci dozunda garanti ederek gitmekte fayda var. Ondan dolayı böyle bir düşünce vardı ama şu anda yeni teslimatlar yapıldı. Yeni teslimatlar gelmeye devam ettikçe de ülkemize ulaştıktan sonra elimizdeki dozların daha geniş insan kitleleriyle buluşması hedefleniyor. Bu noktada da zaten 3 milyon doz aşı şu an itibariyle 3 milyon kişiye uygulanacak diyebiliriz. Sonrasında gelen 6,5 milyon dozluk serinin incelemeleri tamamlandıktan sonra aşının ilk uygulandığı kişilerden başlayarak ikinci dozlarda o aşılarda kullanılabilir. Yine onlardan da ilk doz aşılaması olan kişiler olacaktır.
Sonra zaten Anadolu Ajansı geçti işte biliyorsunuz haber.
Evet, restoran haklı.
Sonra ister istemez bir olmuyor mu diye. Haklılar diyecek bir şey yok.
Doğru, çok haklı.
Bunu kurumla da paylaştık.
Çok çok haklı.
İnşallah.
Şeye katıldı, Habertürk'e katıldı. Orada da şey gelmişti. Bu Restoranlar Birliği Derneği.